Herkese merhaba, ben Muhammed Emirhan Güngör. Bugünkü videomuzda sizlere askere gitmek için ne yapmalıyız, askerliğe gitmek için ne gibi başvurular yapmalıyız onlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Nüfus cüzdanınızda P T T'den e-Devlet şifresi almanız ve e-posta adresi oluşturmanız gerekecek. Bu işlemlerinizi yaparken e-Devlet uygulamasından yapmayınız. Bilgisayardan ya da Google'dan giriş yaparak giriniz. E-Devlet şifresi ile türkiye nokta gov nokta tr adresine girerek sayfanın üst kısmında bulunan sisteme giriş bağlantısına tıklayınız. Sisteme giriş işlemleriniz tamamlandıktan sonra site içi arama alanına Milli Savunma Bakanlığı yazdığınızda altında bulunan yoklama başvurusu bağlantısına tıklayarak hizmete erişebilirsiniz. Sayfaya girdiğinizde bilgilendirme ve onay formu açılacak. Bilgilendirme yazısını okuduktan sonra okudum, anladım, kabul ediyorum ibaresini işaretlemeniz gerekecek. Devam butonuna tıklayarak bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. İletişim bilgileri alanını doldurduktan sonra fotoğraf ekleme alanına dosya ekleyin düğmesine tıklayıp bilgisayarınızda bulunan son altı ay içerisinde çekilmiş olacak şekilde güncel fotoğrafınızı eklemeniz gerekecek. Fotoğraflar ön cepheden çekilmiş, yüzün tamamı gözükecek şekilde vesikalık olacak ve en fazla sıfır virgül seksen beş megabayt büyüklüğünde olacak. Fotoğrafın formatı JPEG veya J P G olacaktır. Fotoğrafta yüzün tamamı açık olacak şekilde şapka, kep, güneş gözlüğü ve benzeri aksesuar kullanılmayacak. Fotoğrafı düzenledikten sonra kaydet ve ilerle düğmesine tıklayarak bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Yoklamada uygulanacak sağlık durumu hakkında bilgi formu açılacaktır. Burası sağlık açısından çok önemlidir. Burada devam eden rahatsızlıklarınız ve geçirdiğiniz rahatsızlıkları muhakkak yazınız. Sağlık sorularına evet cevabı verilmesi halinde sağlık açıklama alanının doldurulması gerekmektedir. Rahatsızlıklarınız var ise bu alana yazmanız önemlidir. Devam et seçeneğini tıklayarak asal son yoklama başvuru ön izleme ekranı açılacaktır. Bu sayfadaki bilgileri dikkatli bir şekilde kontrol ediniz. Düzeltmek istediğiniz bir bilgi varsa ilgili bölümün altında yer alan değiştir düğmesini kullanarak ilgili ekranda değişiklik yaptıktan sonra kaydet düğmesi ile değişiklikleri kaydedebilirsiniz. İşlemlerin bitimine mütakip başvuruyu kaydet düğmesine tıklayınız. Bu butona tıkladığınızda başvurunuz Milli Savunma Bakanlığı'na gidecek ve bir sonraki aşamaya geçeceksiniz. Bu aşamada yapmanız gereken işlemlerle ilgili bilgilendirme metinleri görüntülenir. Bu metni dikkatli bir şekilde okuyunuz ve belirtilen işlemleri sırasıyla gerçekleştiriniz.
Daha sonra kayıtlı olduğunuz aile hekimine başvurunuz ve aile hekiminiz yok ise e nabız nokta gov nokta tr adresinden kendinize aile hekiminizi tanımlayarak aile hekimine gidip yoklama işlemlerinizi yaptırınız. Aile hekiminden sonra askerlik şubenize gelmenize gerek bulunmamaktadır. Ancak aile hekiminiz sizi hastaneye sevk ederse hastane sonucunuzu şubeye getirmeniz gerekecektir. Ve son olarak yoklamanız onaylandıktan iki üç gün sonra E-Devlet üzerinden askerlik hizmet tercihlerinizi yapmayı unutmayınız. Bu videomuzda sizlere askerliğe nasıl başvuru yapılır ve askerliğe nasıl gidilir bunlardan bahsettik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, hoşça kalın.